Merhaba arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi dövüş oyunu oynayacağız. Hadi şimdi başlayalım. Haydi haydi haydi. Başım dönüyor, başım dönüyor. Aa! Tamam, şimdi şu sopayı almam lazım. Ama asansörler buraya gelsin. Gel bir yavrum, gel yavrum. Gel güzel yavrum, sana bir şey yapmam. Gel yavrum, yavrum vurar gibi sana bir geçireceğim yavrum. Hayatının en kötü tokadını yiyeceksin yavrum. Hı hı. Görüşürüz yavrum, sen de yavrum. Bismillah. Yes. Tamam. Hemen reklamı atlıyorum arkadaşlar. Ah, nerede duruyoruz biz? Tamam. 186. Oh. O basketbol olan yer. Gelin bakalım kim var? Kim var benimle dövüşüme hastayın? Yar bana bir eğlence. Yar bana yar yar yar. Yeri bana. Ha. Gel buraya. Yar bana bir eğlence. Dedim sen de bana. Sana hiç eğlence yok dedin. Al sana eğlence. Sana da ölüm var. <laughs> Hadi abiler hadi. Ben seni sevmedim, ben seni göndereceğim. Öldü mü? Tamam gel ben seninle oynayayım. Hatta yatta hatta yatta ne oluyor? Ağlama ya. Ağlama ağlama. Tamam mı, ağlama. Ağlama ağlama. Aa, ağlama ağlama. Whoopee. Aa, öldü. Huy. Aa! Ne oluyor lan? Arkadaşlar şuna bakın, dans ediyoruz. Dance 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 dance. Bu nasıl bir dans?
Yeah. 181 182 10 88 3 3 2 2 5 5 3 3 2 2 5 5 0 2 U U U U. This. Yallah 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 yallah. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah. Arkadaşlar, bu bir jet. Jette mi kalamıyorsunuz? Lan science. Lan science, science, science. Aa, kim ölüyor ilk önce? İlk önce kim öldü? İlk önce kim kazandı? Kim öldü? İlk önce ben öldüm ya. Aa, kazandık. İlk önce ben ölmedim. O öldü. Onunkisini biraz geç verdiler o zaman. Bismillah, bismillah, bismillah. Şey topunu. Bizim ülkemizi size rahat bırakın dedik. Hatta kaç kere dedik. Şimdi alın bakalım. Yes. Gelin. Siz bizim ülkemizi rahat bırakın dedik size. Dani, hadi bakalım. Sen de git. Tamam. Siz kimsiniz oğlum? Siz Türk müsünüz? Aa, hayır. Bak, bana bir şey yapma. Bana dövmeyecektin. Yes. Burada videomuzu bitiriyoruz. Görüşürüz.